Anne. Kap var mı ya? Şey, kestiklerimizi koyup onu.
Elimizdeki bile olmamış olmasın. Yani üstüne de sersak güzel olur. He.
Avluya sırık. Av minderi kaldırayım, sehpayı alayım.
Sıcak.
Dur çekeyim biraz canım.
Çek beni.
Olmadı ki.
Olmadı mı yavrum? Nereye serek?
O şeyi gördün anne.
Ha bu taş.
Böylesine mi serek?
Kapının önüne üstüne serin.
Oraya serek.
Kapının ağzına serin.
Ya oraya serdi işte şey olmasın ya. O da.
Kapının ağzına serin.
Müşrek keşke öyle sersek he?
Ben biraz.
He, yok böyle kapının önüne serek.
Veya şu boş yere ser
Tamam yavrum.
Girişe ser.
anne.
Böyle mi yavrum?
Şey altına.
Girişe serek ya.
Böyle dönek.
Ha işte.
Buradaki kalır da yok.
Siz bilirsiniz ya, o boş yer duruyor ya, oraya diyorum serin.
Ha he.
Ambura mı?
He.
He.
Yok böyle dursun. He, kapının girişi daha iyi.
Buraya serek yavrum.
Siz bilirsiniz valla nasıl arzu
Dur Nazik.
Az az
ettiniz.
Az dur.
Ha müşteri.
O yüzden.
Müşteri böyle böyle tabağa geleyim. Gelir mi yavrum? Geldi.
Tamam oldu he.
Geldi yavrum. İyi bir halak müşteri he.
Dur alayım istiyorsan biraz daha bu tarafa doğru gelsin.
Biraz daha çekek bu yavrum ya.
Orası mesela kullanılmıyor.
He yavrum. Ha. Aha.
Ben alayım biraz şey yaparsa.
Ha, huzur huzur. Ha, dur bakayım.
Ha minderi de kaldır. Nazik iyice çek.
Evet, dur. Çekek yukarıya acaba yavrum.
He, bilirsin burada.
Ha, çekek yukarıya.
Ha, iyice geç.
Ayak önünde şey olmaz. Ha. Ha, Allah kabul etsin.
Sağ ol canım.
Çok güzel. Ha. Ha, tamam.
Minderi de indir.
Nedir
Köşede.
Bir yukarı çıkar.
Evet, su var şeyde.
Acayip su, buz gibi, ayaklarım dondu.
Çıktınız mı?
Oo, az akıyor ama çok soğuk.
Çıktınız.
Ama güzel olmuş. Nerede kara yapmış, güzel
Çok he.
Çok güzel olmuş. Ha, çok güzel olmuş
yapılmış ya.
Burayı kim yaptırdı?
gerçekten.
Burayı Yakup amca yaptırdı.
Ali.
Ha.
Oğlu.
Ha, hey yavrum.
Bir suyumuzu içek, bir su içek beraber.
Şöyle, gel gidelim.
Fatma, ben bunu arabaya.
Nereden geldi?
Süleyman'ın oğlu.
Bidonu da doldur, ay bidonu aldı mı?
Fatih götürdü herhalde. Fatih götürdü.
Götürmüş.
Yerlerde de çeşme var değil mi? Burada ne demek?
Orada.
Yerlerde bir yerde var mı? Var değil mi? He.
Ama insan bu memleketinin taşını kıskanıyor.
Ya evet. O kadar yok boş yok. Mezarlarımız var. Ama köyün altı. Köyün altı.
Yalanın yolları falan bilemem.
Köyün altı yapmak.
Bu bizim adam değil. Diğer adamından benim çocuğum gitme.
Köyün halkı birine yaramaz.
Anahtar sende mi? Belanı hiç benim oğlan diyorsan da ben sana
Üstünde Fatih. He? Yani üzerinde
Bana telefon verin, onu yazın verin ne olur.
Kime?
Unutma bak.
numaralarını bana ver.
Tamam alın.
Ya yemek yiyin, çay için.
Sağ olun, zaten gördüm yemekten ayrıldık.
Bugün varın yarın yemek yedik.
Vallahi işlerimiz var. İnan ki bak görünce ne yaptı bilemem.
Allah olsun.
İşlerimiz var. Gezecek yer var. Gidecek yerler.
Ne olur?
Allah var etsin, Allah.
Aman ne demek ne demek.
Ya öyle bize bir iyilik yaptı ki.
Aman benim kapı cenazem buyurun gelin çocuklar da gitti. Allah dünyanın hiçbir şeysine itibarı yok. Bir iyilik, bir insan yok.
Anne bunu yiyor.
İyi, iyi ben de yemedim.
Ya.
O şeyi temizledik. Çamur mamur vardı. Su bulanık. Kurunu.
İçini mi temizlediniz?
Ha.
Suyu dolduracaksan mı şimdi?
Götüm akşam içeri.
Tamam. Kafan diyor ki.
Götüm arabada götüm bir çay yap.
Çok Tamam işte ben bile buralarda.
He az az. İçeri.
He.
Yapacağım. Ne yapacağım?
Yavrum yemek yiyin, çay için sonra gidin bizde.
Vallahi yedik.
Vallahi
Bana gel diğer git Allah'tan çocuklar gel topla getir diyor eve. Bugün kalsın da yarın gitsinler diye.
Sağ ol.
Selamı burada oladı, Sinan bana kop diyor bu köyden. Git diye kop. Yeter diye sen hani. Arkadaşlar da yani. Ya. İleri gelen arkadaşlar. Bak.
Bunu bana ver.
Vallahi.
Sen de telefonu bana ver.
He. Bizim telefon 63 36 ama bilmiyorum kodun neyini bilmiyorum ben
Bu da yazayım.
onu biz
canım.
Allah.
unutma 63 36.
Abi kodunu almamız lazım.
63 36 ama
3 numarada olması lazım.
Hadi.
Tamam kodunu buluruz.
canım 3 3 3 değil ha.
Ha kod değil. Normalde 7 harfli. 7 rakam.
Tamam bu.
Kodu 0446 Erzincan'ın. Bir 3 rakam daha olması lazım.
Ama Selam'ın numarasını bilirsin herhalde yavrum.
Selami ben de Sabahattin'in var. Selami'nin yok. Sabahattin'le ben konuşuyorum.
Ha tamam. Sabahattin.
Sabahattin'le Selami yok. Sabahattin'le belki
Sağ ol benim canım. Sağ ol. Allah kabul etsin. Geldik hepimiz de Karayağ'da da geldik.
Sağ ol.
Hepimiz de Allah kabul etsin.
Sağ ol. Allah razı olsun. Bin, bin kere razı olsun.
Allah'a. İyi etti. Siz de kurban işi kestiniz yavrumun.
Evet.
Hayır yaptınız çok güzel. Sabahattin'e gelelim. Değil mi yavrum?
Ha para yuvası var ha.
Ha yuva he.
Oo, onlar her tarafta var.
Hadi gidelim. Şu tepeye çıkalım, şu tepeden çekelim aslında.
Aa, bunu götürsen bari.
Siz oraya mı gidiyorsunuz? Ha, anahtar orada abi. Ben anahtarları almıştım dışarıda. Bunun üstü ne olacak ha?
Ha?
Annem çay yapacakmış. Nerede? Artık nereye gidiyorsa. Hani şey, şurada mı? Şorkan'a gidecek.
Ya kalmak istiyorsa biraz kalsın. Şöyle konu ne yapacağız?
Çekebiliyorsan resmi çek, internette verelim. Oha.
Dur arabayı çekeyim en azından.
Ne oğlu bilmem ne oğlu. Uğruna Fatiha. Ben doğduktan önce mi sonra mı ne olmuş? Bir ay önce mi bir ay sonra mı öyle bir şey. 1896.